Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kim Jong-un talimat verdi. Japonya teyakkuzda. Japonya, Kuzey Kore'nin askeri keşif uydusunu fırlatılışına hazırlanırken, uyduyu taşıyan roketin ulusal topraklarına düşmesi ihtimaline karşı teyakkuzda. Lider Kim Jong-un'un bu çağrısı sonrası Japon hükümeti ordu birimlerini teyakkuza geçirdi. Japonya Savunma Bakanı Hamada Yasukazu, uyduyu taşıyacak roketin ülke topraklarına düşebilmesi ihtimaline karşı öz savunma kuvvetlerine hazır olmaları talimatını verdi. Buna göre kara konuşlu Patriot Advanced Capability üç önleme füzeleri sistemiyle Standart Missile üç önleme roketi taşıyan Aegis donanımlı destroyerler hazır hale getirilecek. İsmi açıklanmayan bir Japon hükümet yetkilisi açıklamasında Japonya'ya zarar verebilecek her türlü duruma karşılık verebilmek için hazırlık yapacağız ifadelerini kullandı. Kabine Başsekreteri Matsuno Hirokazu, Kuzey Kore uydu fırlatılışı için balistik füze teknolojisini kullanırsa bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının ihlali olur dedi. Kuzey Kore Ulusal Havacılık ve Uzay Geliştirme İdaresi, Aralık iki bin yirmi ikide ülkenin askeri keşif uydusunun fırlatılışına ait hazırlıkların Nisan iki bin yirmi üçe kadar tamamlanacağını duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.